Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videomuzun şu kısmında abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bugün sizlere bu simli şal ipimle çok güzel bir yelek modeli göstereceğim. Benim ipim şal ama şöyle angora iplerde olur arkadaşlar. Şu tarz angora simli veya simsiz bu tarz iplerle de modelimizi yapabilirsiniz. Çünkü modelimiz yelek şallarda kullanılabilen bir model olacak ve çok da kolay olacak. Gerçekten çok basit bir şekilde anlatacağım ve yaptığınızda da gören herkes çok beğenecek. O kadar iddialı konuşuyorum çünkü çıtı pıtı bir model. Şimdi hazırsanız başlıyorum. 2 milimetrelik tığım var. İpim de ince. Evet, başlayalım. Şimdi hanımlar kamera arkasında ben şöyle birazcık zincirimi çektim. Hazır bir şekilde sayı vermiyorum. Yapacağınız kişiye göre ölçün, uzun bir zincir çekin. Yelek için arka, ön, sırt artık nereye yapacaksınız. Ondan sonra birinci sıranın sonunda zaten artan olursa şuradan kesersiniz. Şimdi bakın şöyle tutuyorum ve başlıyorum. Başını bir kez doladım. Geriye doğru 1, 2, 3, 4, 5. zincirden giriyorum ya da 4 de olur. Şöyle kenara ikili bir trabzan çıkacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi burada başını bir kez doladım. Hemen yanındaki zincire trabzan yapıyorum. Başlangıçta da bütün ortalarda da yan yana trabzan yapacağız. Toplamda 7 tane kenar zincirimle birlikte 3 oldu. Yanındaki zincire giriyorum. Buraya ikili yapıyorum. Tekrar doladım. Yanındaki zincire giriyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Yanındaki zincire giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2, 4, 6 tane oldu. 7 tane trabzana tamamlıyorum. Başlangıçtaki zincirimle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Zincirimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. zincirden giriyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. Şöyle tekrar gireceğim çünkü ilmeğim kaçtı. 7. zincirden girdim, 7'li bir trabzan yaptım. Bakın. Şimdi başını bir kez doladım, yanındaki zincire girdim, ikili trabzan, tekrar doladım, yanındaki zincire girdim, ikili trabzan yapıyorum, tekrar doladım. Bu şekilde yan yana 7 tane trabzanımızı tamamlayalım hanımlar. Bakın bu şekilde doladım, yanındaki zincire giriyorum.
Ve buraya ikili trabzan 2, 4, 6 tane olmuş. Bir tane daha yapalım. 7'ye tamamladım. Bakın toplamda 7 tane yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane yaptım. Başını bir kez doluyorum. Zincirimde sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. zincirden girdim ve buraya ikili trabzan yaparak girişimi yaptım hanımlar. Şimdi birinci trabzanımı yaptım. Yanındakine ikincisini yapıyorum. Yanındakine üçüncüsünü yapıyorum. Yan yana 7 tane trabzana bunu tamamlıyorum. 2, 4 oldu. 5, 6, 7. Zaten zincirim de bitti. Alanım kalmadı. Sizler şunu bir yapayım. Ona göre söyleyeceğim. Şimdi bakın. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar birinci sıramız bu şekilde. Yani 7 trabzan 11 zincir, 7 trabzan 11 zincir, 7 trabzan 11 zincir şeklinde birinci sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramıza geçtiğimizde 3 tane zincir çekmiştim. Dönüyorum. Burada 2 tane daha çekiyorum. Şimdi arkadaşlar 1, bakın en dibini sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye sık iğne yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip başına bir kez ip sarıyorum. Hemen bakın şu kısımda zincirimin altından girip buraya ikili trabzan yaptım. Birincisini, ikincisini ve üçüncüsünü. Bakın 3 tane ikili trabzanımı kurdum. Şimdi burada iyi izleyelim burayı. Modelin ana kısmını yapıyorum. Başını bir kez ip sardım. Sıkıştırdım. Bakın hemen şu ilk sıkıştırınca şurada ilk gelen zincirin içinden giriyorum. Bu şekilde girdim ve bu sol taraftaki zincirden de gireceğim. Nasıl? Hemen gösteriyorum. Bakın 1, 2. Soldan 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncüsünün içinden giriyorum. Hanımlar bir kere daha göstereceğim. 3 tane trabzanımı yaptım. Başını bir kez doladım. Hemen bakın şu dibinde ilk gelen zincirden giriyorum. Bir de karşıdan, yani sol taraftan 1, şunu saymıyorum. 1, 2 tane atlıyorum zincirimi. Şöyle netleyelim kameramızı. 2 tane zincir atladım. Üçüncüsüne giriyorum. Bu şekilde yaptım. Bakın şuraya tuttum. İkisinin içinden ilmek geçirdim. Sıkıştırdım. Burada bir tomurcuk oluştu. İlmek alıp 2, 2 çektim.
Şimdi başını bir kez doluyorum. 3 tane şu araya trabzan yapıyorum. 1, tekrar 2, tekrar 3. Yani 4 tane, pardon, 3 tane sağına, bir tane ortaya, 3 tane de soluna trabzan olmuş oldu. Toplamda 7 tane oldu. Bakın 1, 2, 3, şu ortadaki 4, 5, 6, 7. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüsünün yani tam ortasına battım. Tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir. Başını aldım. Aynı işlemi buraya yapacağım. Nasıl? Başını bir kez doladım. Buraya 3 tane ikili trabzanımı önce bir kuracağım. Şöyle bakın. Normal ikili trabzan kurduk. Kuramadık, kurduk. Şimdi 3 tane oldu bu zaten. 3 tane ikili trabzanımı kurdum. Başını bir kez doluyorum. Şöyle azıcık şununla şöyle sağa doğru sıkıştırıyorum. Önüne gelen ilk zincirden, hemen dibindeki ilk zincirden tığımı geçirdim. Soldan da 1, 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncüsüne batıyorum. Şöyle arkadaşlar, göz kararı da diyebiliriz. İlmek aldım. Şöyle sıkıştırdım. 2, 2 çektim. Burada tomurcuğum kalacak. Başını bir kez doladım. Şimdi bunun solundaki o boş kısma 3 tane trabzan yapacağım. 1, şöyle 2, 3. Bakın 7'ye tamamlamış olduk. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, dördüncüsüne sık iğne yaptım. Tekrar 4 zincir. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 4. pardon üçüncüye zincir yapıyorum. Kenar zincirini. Bu şekilde modeli kurdum. Bakın ikinci sıramızda böyle. Şu anda bir şeye benzemiyor. Ama sakın kapatıp gitmeyin arkadaşlar. Çünkü model 2-3 sıradan sonra belli olacak. Ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız inşallah. Şimdi arkadaşlar arkaya bir zincirle döndüm. Bir tane zincirimi çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Bakın modeli kaydırıyorum. 11 zinciri çektim. Bir tane de kenar zincirine sayıyorum dönmek için. Sadece başlangıçta 12 tane çekiyorum. Şimdi modeli kaydıracağım. Başını bir kez doladım. Bakın şuradaki ilk trabzana batıp trabzan yapıyorum. Sırayla 7 tane trabzanın üzerine 7 tane trabzan yapıyorum. Aşağıdakinin aynısını.
Evet, bu şekilde yaptım. İkili olarak bakın aşağıda ne varsa aynısını yukarıya kurdum hanımlar. Şimdi şu ara kısım için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Başını doladım. Bakın şu kısımda ilk trabzana giriyorum. Buraya 7 tane trabzan kuruyorum. Yani aslında aşağıda ne varsa üstte de aynısını. Bakın bu şekilde. Bir kez doladım. Bakın şu kısım var. Buraları hızlıca bir yapmak istiyorum. 2, 4, 5. Yanlış batmışım. Tabii ki benim gibi yapmayın. Şurada bir tane atlamışım trabzan hanımlar. Evet, onu da hemencik yaptım. Burada eksiltme falan yapmazsanız 1-2 sıradan sonrasında model zaten alıp başını gidiyor. Aşağılara bakarak üstü tamamlayabiliyorsunuz hanımlar. Bakın şimdi buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada 12 zincir çekmiyorum. Bakın şu kısmı yapacağım. Burada başını bir kez doladım. Kenardaki bu zincire, yani kenar trabzanına batıyorum. Şöyle ikili bir trabzan yapıyorum buraya. Böylece bu sıramı da hanımlar tamamlamış oldum. Şimdi 3 tane zincirle dönüyorum modele. İşte tam da burada bu yapmış olduğum yuvada arkadaşlar modeli kaydırıyorum. Model aslında şu çıkmaya başladı. Şimdi bir kez doladım. 3 zincirin birinci trabzan, ikincisini yapıyorum. Zincirin altından girdim. Üçüncüsünü yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir kez doladım, sıkıştırdım. Bakın ilk zincirden giriyorum. Bir de şu karşıdan bir iki tane atladım. Üçüncüye battım. Böyle arkadaşlar tomurcuğumu yaptım ve böyle yapıyorum. Doladım, soluna 3 tane trabzan kuruyorum. Burası modelin kaydığı yer. Bakın burada yapmıştık alt sırada modeli. Şimdi burada yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, dördüncüye girip batıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir doladım. Aynı işlemi buraya yapıyorum. 3 tane trabzan, 1, 2, 3. 3 tane trabzan. Şimdi sıkıştırdım. Başını bir kez doladım.
İlk zincirden girdim. Bir de sondan 3. zincire batıyorum. 1, 2, 3. zincirden giriyorum. Şöyle aşağıda minik bir tomurcuk oluyor. İçinden ilmek geçirdim. 2, 2 çıktım. Dördüncü de bu. Dördüncüsünü de buraya yaptım. Şimdi bunun sol tarafına 3 tane trabzan yapıyorum hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Burada tam orta kısmına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı işlemi buraya yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da hızlı bir şekilde yapalım. 2, 2 çektim. Şöyle 3 tane tamamlıyorum hanımlar. Bu şekilde 3 tane yaptım bakın. Bir kez doladım. İlk zincirden girdim. Önüne gelen ilk zincir, yani biraz göz kararı hesabı da yapıyoruz. Hemen bakın şurada biraz kenara pay ayırıyorum. Buradan da bu şekilde batıyorum. Şöyle bir tomurcuk elde ettim. 2, 2 çektim. Şimdi soluna da 3 tane trabzan yapıp bitireceğim. Evet, yaptım. Bakın. İsterseniz zincire de batarsınız. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Modeli kaydırmıştık. Şimdi modelimizi kurduktan sonra üzerine trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi başını bir kez doladım. Birinciye değil ikinciye giriyorum, batıyorum. İkili trabzan. Üçüncüsünü yapıyorum. Sırayla 7 tane trabzanı bunu tamamlıyorum hanımlar. Aşağıda ne varsa üstte o. Bakın yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 11 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Doladım. Tam orta kısımda bakın şuranın tepesine ilk trabzandan batıp 7 tane tamamlayacak şekilde yine trabzan yapıyorum. Buraları hızlı yapacağım. Çünkü buralar aynı. Bakın böyle. Yani ikili trabzan yapıyoruz. Başka bir şey değil. Şimdi burası için de 11 tane zincir çekeceğim. Tıpkı burada olduğu gibi. Sonra kenara geleceğim hanımlar. Şimdi hanımlar kenara kadar geldim. Burayı da yaptım. Kenarda 7 trabzanın üzerine 7 tane trabzanımı da yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirle dönüyorum. Model artık başlangıç kısmına döndü. Yani birinci kısma döndük arkadaşlar. Burada ne yapıyorum? Bakın 1, 2, 3, 4.'den girdim. Buraya bir sık iğne. Neden 5 tane zincir çektim? 4 çekmedim. Bir tanesini arkadaşlar fazla çektim ki kenar olduğu için.
O yüzden, yoksa başka bir sebebi yok. 1, 2, 3, 4 zincir doladım. Bakın şu kısımda ne yapıyordum? 2, 2 çekiyordum. 3 tane trabzan. Devam ediyorum. İkinciyi yaptım. Şöyle. Şimdi modeli kuruyorum. Sıkıştırdım, doladım. Dibindeki ilk zincirden girdim. Bir de soldan 1, 2, 3. zincirden giriyorum. Şöyle. Ve bakın burada şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi ikisinin içinden ilmek alıyorum. Hepsinin içinden geçiriyorum. Bakın burada tomurcuğum oldu. 2, 2 çektim. Doladım. Şimdi şu solundaki boşluğa 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Sabitliyorum. Tekrardan 4 zincir çekiyorum. Yine bu kısma yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada model artık tekrara bindi zaten. Bakın aşağıda aynısını görüyorsunuz. Bundan sonrasında şu kısımda, bakın şu kısımda aynısını uyguluyorsunuz. Dönüşlerde zaten size aşağısı ne yapacağını söylüyor. Ben şimdi modeli birazcık ördüm. Karşınıza geldim. Bakar mısınız? Çok tatlı, zarif, çıtı pıtı bir model oldu. Gerçekten çok da kolay bir yapımı var. Ben çok beğendim. Bakın şuradaki minik minik tomurcuklar modele ayrı bir hava katıyor. Şöyle de göstereyim. Basit bir model arkadaşlar. Hemencik bir çırpıda bitirirsiniz. Bunu üzerine hani oturup yaptığınız zaman hemencik biter diye düşünüyorum. Benim ipim simli şal ipi. Bununla şallar, yelekler örebilirsiniz arkadaşlar bu desen ile. Çok zarif gerçekten. Arka yüzü de bir kez daha bakalım. Ön yüzü de bu şekilde. Umarım hoşunuza giden, anlatabildiğim bir video olmuştur. Benim çok beğendiğim modellerden bir tanesi oldu. Böyle basit ve zarif modelleri çok severim. Hanımlar, eğer modelimi beğendiyseniz bir tane emoji olsun aşağıda yorumlar kısmına yorum atarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim şimdiden vaktinizi ayırıp bunu yaptığınız için. Yapmak istemezseniz de saygı duyarım ama videolarıma beğeni ve yorum olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Videolarımız daha fazla kişiye ancak bu şekilde ulaşma imkanına sahip olur. Ve modelim hakkındaki de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yazın günler uzadığı için yeleklerde kol ve yaka kesimleri göstermeyi düşünüyorum. Ama şu anda günler biraz kısa olduğu için uzun bir video olacak eğer çekersem. Yetişmeyebilir her model için ama ilerleyen zamanlarda Allah nasip ederse böyle bir şey düşünüyorum hanımlar. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki modelde görüşürüz. Hoşça kalın.